Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte RedBall dördün Karanlık Fabrika'dan devam ediyoruz.
Evet.
Hemen şöyle başlayalım.
Bakalım.
İlk başta ilk baştan yandık.
Dikkat et. Aa, evet. Aynen. Normalde
Şöyle. Hop. Evet, işte bu sefer.
aynen öyle ya.
Ay, ay. Oldu. Gel bakayım sen buraya. Gel. Gel kız buraya.
Kız mı?
Kızını o. Lazer. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Burayı yapamamıştım bir türlü.
Çok dikkatli davranmamız gerekiyor.
Yapamadık. Tekrar. Buraya sığınmamız lazım. Olmadı olmadı.
Heh.
Sığındık buraya. Dur dur. Ya Nisa yıldızı almayı unuttuk ya. Ne yaptın? Yıldızı almayı unuttuk.
Seviye otuz üç. Ama seviye otuz üçe geldik işte, ne güzel.
Tamam ama yıldızı almamız gerek. Hepsini al almazsak canımız biter. Bu sefer bayağı bir yanıyoruz galiba arkadaşlar. Hadi.
Dikkat edelim arkadaşlar.
Hop. Ve hop. Ay ay ay. Ay bura çok zor. Ay arkadaşlar canımız o kadar az kaldı ki. Bak iki canımız kaldı. Artı.
Aynen. Heh.
Arkadaşlar yakalanıyorduk lazere. Dur. Buraya hop diye geçmemiz lazım. Bomba kare.
Ona çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar.
Aa, patlamadı.
Değil mi?
Evet.
<gasps> Git lan.
Evet. Hadi hadi
Ona bas ve
atladık. Hadi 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 hadi. Evet oldu. Ay. Ve puf.
mükemmel. Şimdi seviye otuz beşten devam ediyoruz.
Do ay.
Çok korkunç.
Ay donk. Ah. Arkadaşlar çok zorlu bir oyun. Kış. İnşallah yanmayız.
Dikkat et.
Geçtik. Hadi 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 hadi. Oh, patladı. Yıldızımızı da alalım hemen.
Ve gidelim.
Evet.
Seviye otuz altıdan devam ediyoruz.
Hoppa. Hop hop. Ay ay ay.
Çok hızlandı.
Ay bomba kare var.
Arkadaşlar ben bu oyunu bilmiyorum. Ar- Arkadaşlar ben bu oyunu bilmiyorum.
Öldük ya.
Ama yine de dikkatli olmamız gereken bazı kısımlarını en azından biliyorum.
Kaçtık kaçtık kaçtık. Evet. Bir canımız kaldı, bakalım bir canla neler yapacağız.
Çok merak ediyorum.
Hop. Gel bakalım. Atlayacağız şimdi onunla. Hop.
Birden.
Atladık. Hop.
Birden.
Ve bitti. Şimdi. Oy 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 oy. Evet. İşte bu.
Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Ya, bunu yapabilir miyiz?
Yaparız bence tekrar tekrar deneyerek. Ne demişler? Birlikten kuvvet doğar.
Eğer bunu yapamazsak e bunu ne yapacağız şimdi? Bir canımız şuradaki bir can da giderse ölürüz. Hadi. Huhu. Ay. Öleceğim diye korktum ya.
Seviye otuz sekizdeyiz.
Hop atladık.
Nereye gidiyorsun?
Gitme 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 gitme. Hayır.
Ya.
Ana yıldızı alabiliriz oradan. Ay korktum bir an.
Aynen ya.
Ay burayı nasıl yapacağız? Hop hop. Ay. Hadi ya. Arkadaşlar biz hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar hemen devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Geçelim. Evet.
Valla müziği çok iyi yapmışlar.
Evet. Uy. Ay. İnşallah yanmayız.
İnşallah hadi.
Dur Nisa. Nisa. Ne yapıyorsun? Gitme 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 buraya gel buraya. Yok olmadı bu. Olmadı. Şimdi tekrar çağırıyoruz. Gel bakayım gel gel.
Zıpla! Zıpla lan! Zıpla! Gitme! Gitme.
Nisa ya.
Ben ne yapıyorum?
Niye hareket ediyorsun ya?
O zaman şöyle yapalım.
Ya bakayım. Gidiyorduk.
Ya yapamadık. Geri çağıralım. Bura zor galiba.
Hadi.
Gel buraya gel gel.
Ya gel.
Heh, işte bu ya. Evet evet evet. Evet yaptık işte. Şimdi şuradaki yıldızları alalım. Hadi.
Zıpla.
Hop hop hop. Ay korktum.
Çok dikkatli davranmamız gerekiyor.
Hadi hadi hadi. Ay çok korktum.
Aa.
Evet arkadaşlar hemen geldik.
Aynen uçarak geldik. Dikkat et.
Hop, hop.
Ya nereye gidiyorsun?
Ah! Nereye gidiyor olabiliriz? Uzaya değil mi? Uzaya gidiyoruz.
Uzaya gidiyorsan bir tane uzaylı getir bana.
Tamam. <laughs> Ay burayı hatırlıyorum galiba. Bakayım. Ha yok değilmiş o.
Gördün dört saniye.
Ay ay ay. Ay!
Kaldı.
Anında.
Yıldızlar da gidiyor.
Yok olmadı. Yapamadım. Ya! Ah! Hayır, hayır, hayır. Bu sefer olacak, olacak. Biliyorum olacak. Yapacağız. Evet yaptık.
Az daha düşüyordun Mina.
Hop.
Mina az daha düşüyordun kız.
Oy. Ay bura zorlu, ben biliyorum burayı.
Şimdi. Aynen bir zor.
Yandık. Ee! Bir canımız kaldı, bakalım ne yapacağız.
Aynen.
Oh. Hadi.
Hadi.
Wow, burayı biliyorum.
Aa!
Aa! Arkadaşlar tekrardan hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar hemen geldik.
Ve devam ediyoruz.
Hemen başlayalım.
Devam da ediyoruz diyecektim.
Aa yine mi bura?
Çok dikkatli olman lazım kuzen.
Gördünüz mü?
Hop. <laughs> Başarabileceğini biliyordum ben senin. Ha?
Hop.
Hayır.
Hop.
Çabuk.
Evet. Ya.
Olamaz.
Evet. Uy, kaçtık.
Seviye kırk bire girdik. Red Bull'umuzun
Hadi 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 hadi. Ay, hadi. Yıldızı alamadık olsun. Ama oradan hemen alabiliriz. Yok, alamazmışız. Evet. Şunu, seni de öldürelim. Ay sen şöyle git bakayım. Hop. Evet, işte bu. Şimdi git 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 git. Durma. Tekrar yollayacağız şimdi onu. Hadi bakalım. Hop git git. Evet işte gidiyoruz. Ya. Allah Allah ya.
ah, şey geliyor. Onu takip et.
Evet işte.
Devam ediyoruz. Gerçekten de
Ve bitti. Ay. <gasps> Kopuyor bunlar. Oh, yaptık.
zor.
Ay bu nasıl bir şey?
Seviyeler gitgide zorlanıyor arkadaşlar.
Ya.
Seviyeler gitgide zorlanıyor arkadaşlar.
Ah! Ya. Evet arkadaşlar, nasıl yapacağız? Yandık. Çok zor gerçekten. Ya.
Ay. <laughs>
Hop, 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 hop. Geçtik, yaşasın.
Ama bir sonraki çok ürpertici geliyor.
Evet. Bir canla bakalım nasıl bir şey yapacağız. Bir canla idare ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bizden bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.